Ünlü sanatçıdan kötü haber. İzleyiciler oyunun parçası sandı ama apar topar hastaneye kaldırıldı. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Ünlü tiyatro sanatçısı Genco Erkal, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, K K T C, Şahdamarım adlı oyunu sergilediği sırada aniden rahatsızlandı. Ünlü tiyatrocu sahnede yapılan ilk müdahale sonrası hastaneye kaldırıldı. N T V'de yer verilen habere göre, izleyiciler, Genco Erkal'ın rahatsızlığını oyunun bir parçası sandı. Olayı sahnedeki müzisyenlerin fark etmesi üzerine ünlü tiyatrocuya ilk müdahale yapıldı. Ambulansla hastaneye kaldırılan Erkal'a yapılan tetkikler sonucu bilincinin açık olduğu belirtildi. Erkal'ın, bir süre daha hastanede gözlem altında tutulacağı öğrenildi. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.